Evet arkadaşlar, en son demirleri ısıtıyorduk. Kaldığımız yerden devam. Vay vay, amma delik açmışım buraya. Ben şöyle gidelim bari ya. Katmana baktım ya, on birinci değilmiş ki. Ah, redstone. Okay. Pişirmiş mi? Evet. Şuradan çok yapalım. Aa, varmış ya, neyse. Hmm. Bir tane yeter. Şimdi bir tane kılıç yapalım. Kılıç mı, kürek mi? Kürek. Kılıç sonra yaparız ya. Şu an lazım değil. Şunları toplayalım. Ha, bir tane chest yapalım buraya. Odun getireceğim ya ben buraya. Tamam. Şu cobblestone'ları tamam. Linkleri at. Şu altmış dört tane, otuz iki tane kalsın. Ve kırk sekiz tane kalsın. Ha, şimdi. Şurayı bir aydınlatalım. Tamam. Bir yerleşemedim lan. Şuradan daldıralım. Şu üçle. Ya neden toprak var? Hı.
Durduruyorum ben bir şey çıkana kadar videoyu. Diamond. Yay, diamond. üç dört beş altı. Wow, altı tane diamond. Haha. Hiç çıkmaz çıkmaz ama diamond çıkar. İşte. Çok da ilerlemedik ya, baksana. Azıcık ilerleyelim. Ya hiç kömür niye çıkmadı ya? Of. Başka zaman oynadığımda kömürden bol bir şey çıkmaz. Gaz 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 gaz. Bugün de bizim burada şey var ya. Kilise. Papazın biri gelmiş, herkes gidiyor şişiyor. Yok mum, mum falan veriyorlar. İçeri girin diye. Mumla gireceksin. Adamın bir diyor. Ben diyor kilisede namaz kılarım oğlum diyor. Sataşmayacaksınız bana diyor. Arkadaşımla gitmiştik ama güldüm orada var ya. Kilisede namaz kılan ergen. Aynen. Çağatay izliyorsa selam. Masa tenisi yapmıştık onunla bugün. Yorgunum biraz. Sesim boğuk gelebilir. O yüzden kusura bakmayın. Ama yeteri kadar iyi olmaya çalışacağım. Yuh ya. Bir şey de mi olmaz? Kömür. Kömür hasret kaldım.
Hadi ya. Durduruyorum ben. Dur, dur, dom. Ve sonunda kömür. Oley, elmas bulmuş gibi sevindim. Oh oh. Gel kömür, gel gel kömür. Kömür, kömür, kömür. Çık daha çık, yetmez bunlar. Çık. Çık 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 çık. Oh. Ah varmış. Aa ben demiri kullanmışım. Oha. Hiç farkında değilim. Dört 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 dört. Tıp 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 tum. Tıp tıp tum. Tıp tıp tum tum. Tum tum. Tum tum. Diamond in the way. Söylemeyeceğim. Copyright olur. Copyright. Çok iyi maden çıktı. on dört tane kömürüm olmuş. Güzel. Şimdi şu demirleri şurada pişirelim. Şimdi şuradakini alacağız ama ilk önce demirleri almamız lazım. Demirleri alalım şöyle. Allah belanı versin. Oha. Tövbe tövbe. Oha. Kazmayı çok fena yaptım. Şu redstone'ları koyalım böyle. Şu cobblestone'ları da koy. Çok güzel. Aferin. Çok güzel. Çok iyi. Tamamdır. Şu dörtü de koy. Başka ne koyalım? Sonra ee, şunu koyma, boşver. Yürü. Go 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 go. Şimdi elmasları alalım. Elmasları al. Sonra onları kozalak yap. Elmas. Dört tanecik. Bir elmas kazma yaparız. Onunla obsidyen kazarız. Onunla da büyü masası. Of. Kömür.
Çok güzel oldu. Tamam. Şuranı düzeltelim ya.